Arkadaşlar, bugün size öyle bir haber vereceğim ki Fenerbahçe taraftarları olarak koltuktan kalkacaksınız. Bildiğiniz her şeyi unutun çünkü Kadıköy'de büyük bir değişim fırtınası kopuyor. Ama önce şunu söyleyeyim. Eğer Fenerbahçe'nin son dakika gelişmelerini kaçırmak istemiyorsanız hemen kanalımıza abone olun, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Çünkü bu videoda anlatacaklarım sadece başlangıç. En-Nesyri bombası, otuz beş milyon euroluk tuzak. Arkadaşlar, şimdi size şok edici bir gerçeği açıklayacağım. Sarı lacivertli formanın altında ter döken Yusuf En-Nesyri için Al Hilal'den otuz beş milyon euroluk astronomik bir teklif geldi. Ama bu sadece rakam değil, o bir stratejik hamle. Düşünün, kulüp on dokuz buçuk milyon euroya aldığı oyuncudan tam on beş milyon euro kar elde etme fırsatı yakaladı. Fas'ın hırçın golcüsü geçtiğimiz sezon elli iki resmi maçta sahaya çıktı ve otuz gol yedi asistle adından söz ettirdi. Hava toplarındaki dominantlığı, güçlü anatomisi ve ceza alanındaki soğukkanlılığı rakipleri titretiyor. Fakat bazı kritik anlarda yaşadığı odak problemi ve Avrupa kupalarındaki sönük performansı tartışma konusu oldu. Suudi Arabistan'ın dev kulübü Al Hilal, Neymar, Mitrovic ve Malcolm gibi yıldızlarla oluşturdukları galaktik kadronun son halkası olarak En-Nesyri'yi görüyor. Bu transfer Fenerbahçe'nin finansal gücünü arttırırken Mourinho'nun yeni hedefleri için bütçe yaratacak. Gyökeres rüyası, yetmiş milyon euroluk drama. Şimdi gelelim asıl bombaya. Viktor Gyökeres. Bu isim Fenerbahçe taraftarının kalbini hızlandıran, gecenin üçünde uykusundan uyandıran o isim. yirmi yedi yaşındaki İsveçli şeytan, Sporting Lizbon'da yüz iki maçta doksan yedi gol atarak futbol tarihine geçti. Bu rakamlar tesadüf değil, bu bir fenomen. Ama işin içinde büyük bir kriz var. Gyökeres'in menajeri Hasan Çetinkaya, altmış milyon euro ve üzeri tekliflerin reddedilmesi halinde rakamın yüzde onu kadar tazminat alacağı maddesi koymuş. Yıldız futbolcu, kulüp başkanı Frederico Varandas'ın yetmiş milyon euroluk teklifleri kabul edeceği sözünü tutmadığını belirterek antrenman kampına katılmayacağını duyurdu. Arsenal'in elli beş milyon euroluk açılış teklifi yetersiz bulundu. İngiliz ekibinin sportif direktörü işi bitirmek için Lizbon'a gitti ama nafile. İşte tam bu noktada Mourinho devreye giriyor. Portekizli hoca eski evinde sürpriz bir hamle planlıyor. Mourinho'nun büyük temizlik operasyonu. Jose Mourinho'nun kafasındaki taktik şahane. Kulüpten üç oyuncuyu gönderip kazanılan paralarla Gyökeres gibi bir süperstarı getirme planı var. Bu sadece transfer değil, bu bir devrim. Mihailovic'in hikayesi ibretlik. otuz bir yaşındaki Sloven oyuncu, Toulouse'ye kiralık olarak geçirdiği sezon sonrası Mourinho'nun hızlı oyun felsefesine uymadığı değerlendirildi. Başakşehir, Eyüpspor ve Fatih Karagümrük bu deneyimli oyuncuyu kadrolarına katmak için kuyruğa girdi. Lincoln Henrique ise sürpriz şekilde Kocaelispor'un radarında. yirmi altı yaşındaki Brezilyalı'nın yaratıcı pasları ve teknik kapasitesi geçmişte dikkat çekse de Mourinho'nun vizyonuna uymadığı için gözden çıkarıldı. Körfez temsilcisi Süper Lig'deki ilk sezonunu tecrübeli bir isimle güçlendirmek istiyor.
Finansal devrimin arkasındaki master plan. Arkadaşlar, şimdi size rakamların dansını göstereceğim. En-Nesyri'nin otuz beş milyon euroluk satışı, Mihailovic ve Lincoln'un transferleriyle birlikte Fenerbahçe'nin kasasına yaklaşık kırk milyon euro girecek. Bu para Gyökeres'in bonservisi için yeterli olabilir. Mourinho'nun stratejisi kristal berraklığında. Yaş ortalaması düşük, atletik kapasitesi yüksek, teknik zekası gelişmiş oyunculardan oluşan bir süper kadro inşa etmek. Bu operasyon Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ndeki iddialarını güçlendirecek. Taraftar nabzı ve sosyal medya çılgınlığı. Sosyal medya platformlarında Fenerbahçe taraftarı ikiye bölündü. Bir kesim En-Nesyri'nin satışına karşı çıkarken diğer kesim bu paranın Gyökeres'e yatırılmasını destekliyor. Hashtag En-Nesyri kalsın ve hashtag Gyökeres geliyor hashtagleri trend topik olmaya aday. Taraftarların bir parçası Faslı golcünün fiziksel üstünlüğünün vazgeçilmemesi gerektiğini savunuyor. Diğer taraftan Gyökeres'in gol manyaklığının takıma başka bir boyut katacağını düşünenler de var. Avrupa'da domino etkisi. Bu transferler sadece Fenerbahçe'yi değil, Avrupa futbolunu da etkileyecek. Gyökeres'in Süper Lig'e gelmesi ligin prestijini arttırırken diğer kulüplerin de yıldız oyuncu arayışını hızlandıracak. Arsenal'in Gyökeres'i kaçırması İngiliz kulübünün alternatif hedeflere yönelmesine neden olacak. Sporting'in yıldızını kaybetmesi ise Portekiz Ligi'nde büyük bir boşluk yaratacak. Zamanlama ve stratejik hesaplar. Transfer penceresinin kritik döneminde yapılacak bu hamleler, Fenerbahçe'nin iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonuna farklı bir perspektifle girmesini sağlayacak. Mourinho'nun tecrübesi ve transfer politikası kulübün uzun vadeli hedeflerine hizmet ediyor. Oyuncuların piyasa değerlerinin zirvede olduğu bu dönemde satış yapmak hem finansal hem de sportif açıdan mantıklı görünüyor. Elde edilecek gelirin doğru oyunculara yatırılması takımın rekabet gücünü artıracak. Sonuç, yeni bir çağın başlangıcı. Arkadaşlar, Fenerbahçe'nin başında bulunduğu bu kritik dönem kulübün geleceğini şekillendirecek. En-Nesyri'nin ayrılığı, Gyökeres'in gelişi ve kadrodaki diğer değişiklikler Sarı lacivertli taraftarların yeni umutlarla dolmasını sağlayacak. Mourinho'nun master planı devreye girdiğinde Kadıköy'de yeni bir çağ başlayacak. Bu sadece transfer değil, bu bir transformasyon. Fenerbahçe'nin Avrupa'daki sesini duyurması için gereken tüm adımlar atılıyor. Unutmayın arkadaşlar, futbol sadece sahada oynanan bir oyun değil, aynı zamanda büyük bir satranç maçı. Ve şu an Fenerbahçe'nin hamleleri rakiplerini şaşırtacak türden. Bu dev operasyonun nasıl sonuçlanacağını hep birlikte izleyeceğiz. Son olarak tekrar hatırlatıyorum. Bu gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Çünkü bu videoda anlatacaklarım sadece başlangıç.